Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Secret Number'dan doksa'nın dans pratiğini izleyeceğiz. Şarkı çok güzeldi. Bakalım dans pratiği nasıl olmuş görelim. Ee, daha fazla Secret Number hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Buka. Vay. Okey. Bu şarkının böyle hızlı başlangıcına bayılıyorum ya. Fena iyi başlamıyor mu bu arada? Direkt olaya girer gibi yani. Hi. Bye. Ah. Sodam! Çıldırıyorum. Ben I C Sodam. <laughs> Wow. Hmm. Wow, mekanları fena değil ha, büyük gibi. Oo. Hmm. Aa! Ah. Bu şarkının bu arada line'ını merak ettim ya. Kim ne kadar line alıyor onu çok merak ettim. O yüzden bakacağım. Line distribution. Ve merak ettim. Bakacağım o yüzden. Vay, iyi, bayağı eşit alıyorlarmış bu arada. Yakın alıyorlarmış yani, hoşuma gitti. Kelle ya. Aha. Nice. Wow. İyi. Woo. Nakarat çok iyi değil mi? <laughs> This is too much for me. Allah'ım. Allah'ım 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 Allah'ım. Wow, çok iyi ya. Mükemmel. Nice. Wow.
İyi. Wow. Hmm. Okey. Sonları biraz daha böyle normal bir şekilde olmuş. Hareketler geniş ama net bir şekilde bitmesi hoşuma gitti.
Yeah, you bad bad 조급함은 독사.
Wow.
좀 빼지 말고 모여. 어딜 가도 또 내게 중독되지.
Wow.
I get it, I kill it. 뱅한 방에 죽이지.
Aa.
Baby, feel the heat down 없지.
Ne oluyor lan?
Begging you please.
Wow. <laughs> Müziğin bu arada girişle beraber rapçinin de gelmesiyle ayrıca bayağı bir şey oldu ya. Koreografide çığır açıldı yani. Hoşuma gitti.
어딜 가도 또 내게 중독되지. I get it, I kill it. 뱅한 방에 죽이지.
Wow.
난 너를 삼키지. Baby, feel the heat down on my knees down 없지.
Hey.
Begging you please. Like a captain and throw 너밖에 없지.
Okey.
I'm the 처럼 너도 끌리겠지.
Hmm. Vay. Bayağı ikili dans almaları da güzel bu arada. Belli part grup içerisinde ne kadar az olunsa da fark etmez. Bölünse de yani arka tarafta diğerlerinin dinlenmesi falan bayağı iyi oluyor bu durum içerisinde. Vay.
독보다
Aa, çok iyi. Oh. Vah, ben bunu çok beğeniyorum. Bu arada kızın arkada saklanması bayağı iyi de nakarat beni bitiriyor ya.
독보다
Chat. Nice. Woo! Yeah. Wow. Cidden çok iyiler. Poison. Wow. Wow. Bayağı bir anda slow motion yaptılar ya. Çok ama böyle sert vurup yavaşlamaları falan cidden vücutlarına bayağı hakimler yani. Poison. Oh. Wow. Okay. Nice. İkili danslar fena bazı yerlerde. Bayıldım o kısımlara.
끊임없이 열망하던 타는 심장까지 빠져들게 하는 poison.
Ah. Ne oluyor? Ah. Ah. Soda. Şu kısım fena bu arada. Ay, tüylerim diken diken oldu. Bu kısmı M V'de gördüğüm için o kadar manyak derecede iyi hissettiriyor ki zaten genel olarak da muazzam. Onu da biliyoruz zaten. <sighs> Çıkışta muazzam ama nakarat yani M V'de ayrı bir bölüm ne kadar iyi olduğunu falan görüyorsun. Kliplerinden dolayı muazzam ya. Felaket yani.
심장까지 빠져들게 하는 poison.
Wow. Woo! La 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 la. Fena. Ah. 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 Ah, çok iyi. Allah'ım, Allah'ım. Kafa yersin. Bir tarafta durması falan bayağı iyi ya. E niye öyle yapıyorlar acaba, merak ettim. Gerçi bazı canlılarda falan rahatlıkla söyleyebilirsin de olabilir de. Her şey olabilir ya. La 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 la. Okey. Wow. La la. Sodam. Allah'ım kafa yersin. Sodam bence bu arada yani en güzel kadınlardan bir tanesi yani K-pop idol şey olarak onu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim ilk üçüme girer yani. Must be in top three. Sodam. Beautiful in the K-pop. I think. Hmm, nice bitiş. Ay yeah, nice bitiş. Yerim ki ben siz ama. Nice. Güzeldi güzeldi. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Secret Number hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye bye.